Buradan şu sonuca çıkıyoruz kardeşler. Biz müminiz ya, elhamdülillah. Rahat konuşabilir insan değiliz. Biz ciddimizde de ciddiyiz, şakamızda da ciddiyiz. Şaka da yaparız, ciddi de konuşuruz. Şaka bize haram değil. Sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz de şakalar yaptı. Onun Cebrail aleyhisselamla beraber bulunduğu sahneler, yani Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi gibi bir yerde ashabı onunla şakalaştılar. Tatlı tatlı tebessüm de etti. Hep ağlamadı ama hep gülmedi de. Ağladığı oldu, tatlı tatlı tebessüm ettiği de oldu. Hayat baharıyla kışıyla yaşandığı gibi, insan da tebessümüyle ağlamasıyla yaşar. Biz ümmeti Muhammed olarak matem ümmeti değiliz. Biz yarın ordu cepheye cihada gidecek, bu akşam hanımlarıyla yatan sahabilerin peşinden gidiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle şehit olmak için kıl payı kılıçtan kafasını kurtarmış insanlar, yemek molası verilmiş, yani nihayetinde biraz önce az kalsın kafası kopuyordu, şehit oluyordu. 10 dakika sonra da yemekten sonra yine şehadete geçecekler. Yani şehit olacak. Belki de bu soruyu soran sahabi şehit de olmuştur. Yemek yerken, ya Resulallah, kadınsızlık çok sıkıştırdı bizi burada, ne yapacağız biz diye soran insanlar. Ne göklerden Cebrail inip edepsizler, böyle şeyler, şehit olurken insan böyle konuşur mu? Demedi. Neden demedi? Çünkü Allah kullarından sanal alemde uçuk, ayağı yere basmaz bir din yaşamalarını istemedi. Yatak odalarından mutfağına, oturma odasına, sporuna, gezmesine, düğününe, eğlencesine varıncaya kadar hayatı haramsız bir şekilde yaşayın dedi. Yasak olan haramlarla neşelenmek, eğlenmektir. Hayatı haramsız yaşadıktan sonra mümin tebessüm de eder, güler de, eğlenir de, neşelenir de, koşar da, yürür de, espri de yapar, tiyatro da oynar. Mümin rahattır ama helal dairesinde rahattır.